Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak UEFA Süper Kupası'nda Tottenham Hotspur'la karşılaşacağız. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Geçtiğimiz maçta arkadaşlar derbide iki ikilik beraberlikle sonuçlanmıştı. Farias son dakikada bir gol atarak bizi bize bir puanı kazandırmıştı. Bugün arkadaşlar Tottenham önemli bir takım. UEFA Süper Kupası tabii ki de çok önemli bir kupa ve almak istiyoruz. Bugün arkadaşlar Farias, Batshuayi, Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Emre Mor, Crespo, Szalai, Çağlar Söyüncü, Osayi Samuel, Alioski ve Altay Bayındır ilk on biri ile sahada olacağız. Farias bakalım bugün nasıl etki edecek. Takımlar sahaya çıkıyor. UEFA Süper Kupası'nda çok iyi bir atmosfer var. İşte kupa görüyorsunuz. Bizi bekliyor bu kupa. Umarım alacağız bu kupayı. Maça Tottenham başlıyor. Biraz uykum var gibi. Şimdi Arda aldı topu. Ferdi'ye ulaştırdı. Ferdi. Ferdi. Ferdi gidiyor tek başına. Ferdi. Ferdi. Uzak noktada Batshuayi var. bir sıfır. Batshuayi'ye enfes çıkardı. Ferdi Kadıoğlu ve golü atıyor Batshuayi. Mükemmel bir gol. Belçikalı affetmiyor. İzliyoruz. Ferdi mükemmel çıkardı. Batshuayi harika vurdu ve gol. Michy Batshuayi Süper Kupa'ya giden yolda ilk golü atıyor. Jorge Jesus'tan forma istemişti. Şans istemişti ve o şansı Çağlar izin vermedi rakibine. Samuel Crespo, bir baskı geldi ona. Ama top bizde. Ferdi. Farias. Kaleye baktı, vurdu. Defanstan sekti top. Şimdi Lucas Moura.
Mora, Salai, Alioski. Güzel paslaşıyorlar. Farias da, Farias. Baktı kaleye, bir plase. Loris için basit bir top oldu bu. Salai çok iyi girdi araya. Arda Güler. Şimdi Moura hızlanabilir. Çağlar Söyüncü izin vermedi Richarlison'a. Ya kardeşim alt, alta oynayacaksın orada. Moura vurdu. Altay çıkardı. Tabii ki zor bir maç olacak. Ama imkansız diye bir şey yok tabii ki. Alioski. Alioski mükemmel geçti rakiplerini. Farias'ı da harika attı. Farias hızlanır mı hızlandı. Farias attı topu. Batshuayi. Batshuayi ikinci golünü attı. Yine affetmedi. Belçikalı futbolcu. Belçikalı affetmiyor. iki sıfır. altı ve yirmi altıda geldi goller Batshuayi'den. Fenerbahçe iki sıfır önde Süper Kupası maçında. Ferdi. Ferdi'den Batshuayi. Batshuayi yine kaleye baktı, vurdu, olmadı. Bu defa izin vermedi. Defans. Son. Samuel karşılıyor onu. Osayi Samuel de Son'la birlikte koşuyor. Richarlison çok iyi döndü. Çok da güzel pas. Ya çok basit goller bunlar ya. Yani bunlar çelmesi lazım ya. Düz vuruyor, gol oluyor arkadaş. Ferdi. Ferdi gidiyor Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi bırakmıyor. Ferdi. Ferdi. O nasıl bir şut? Ferdi Kadıoğlu. Yani yakıştı mı?
Arda çok iyi girdi araya. Farias şimdi. Batshuayi ile oynadı. Emre. Emre'den Samuel'e. Samuel hızlandı. Samuel. Orta çeker gibi yaptı. Çekmedi. Arda önüne geçti defans. Çağlar topu istedi, vurdu. Bir korner daha Fenerbahçe kullanacak. Evet, sıkıyoruz Tottenham defansını. Batshuayi gelmedi ona. Heung-min Son orada baskı yaptı. Alioski, Farias. Farias. Kötü bir orta denemesi Farias'tan. Şimdi Loris uzun oynuyor. Salah'ı çok iyi girdi araya. Ama kötü bir top Salah'dan. Çağlar izin vermedi Moura'ya. Farias hızlandı şimdi. Farias gidiyor. Bir top Batshuayi'ye. Farias'tan. Batshuayi önünü açtı. Batshuayi vurdu. Az farkla dışarı gitti. Top inanılmaz. Hat-trick'e çok yaklaştı Batshuayi. Şimdi Farias'la başlıyoruz ikinci yarıya. Çağlar Söyüncü. Arda Güler. Osayi Samuel. Emre Mor. Arda'yla paslaştı Emre.
Özür dilerim arkadaşlar. Hapşırmam geldi. Yine gelebilir. Kötü vuruş. Hadi bizim dakika altmış üç oldu. Emre Mor. Batshuayi, Emre Mor. Arda. Farias. Bir uzun top Emre Mor'a doğru olmadı. Maalesef. Ne oluyor ya? Ya bu ne oldu? Samuel orada te bak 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 bak. Ya arkadaş. Adam kendinden geçti ya.
Rossi hızlanır. Rossi gider. Aferin be. Gol, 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 gol. Gol be Joshua King be. Kupayı getiriyor Joshua King, getiriyor. Mükemmelsin Joshua. Harikasın.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
Kazandık Süper Kupayı be.
Joshua King kurtardı bizi.
No further questions. Thanks so much.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldim. Bu maçta arkadaşlar Süper Kupa'nın sahibi biz olduk. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.